Yardım edin! Kimse yok mu? Yardım edin, kurtarın bizi!
Tamam sakin ol, birazdan çıkarız.
Sen anlamıyorsun, ben... Ben kapalı alanda kalamıyorum. Bir de seninle üstelik.
Ben de seninle burada kapalı kalmaya bayılıyordum zaten.
<laughs> Yardım edin! Ya kimse yok mu? Hadi arasana, ne duruyorsun?
Emredersiniz hanımefendi. Ne yazık ki çekmiyor.
Nasıl çek...
Çekmiyor işte.
Nasıl çekmiyor Allah'ım, mahvolduk. Bizim birisi bulana kadar burada baygınlık geçireceğiz havasızlıktan.
Saçmalama. Her yerden hava giriyor içeri. Asfiksi diye bir şey öğretmediler mi size okuldayken? Tabii tıp öğrencisi olduğunda doğruysa.
Öğrettiler tabii hocam, öğrettiler. Ama belli ki size psikiyatri rotasyonunda öğretmemişler panik atak ya da fobi diye bir şey. <laughs> Allah.
Hadi gel. Sakin ol. Ben yanındayım. Sana bir şey olmasına izin vermem. Yavaş yavaş nefes almaya çalış. Güzel. Panik atağın mekanizması nasıl olur biliyor musun? Bir hocamız bunu girdaba benzetirdi. Kapıldın mı seni içine doğru çeker. Şimdi o girdaptan kurtulmak için güzel şeyler düşüneceğiz. Sevdiğin, sana huzur veren bir yeri mesela. Hı? Deniz kenarı. Çok güzel. Şimdi bir deniz kenarında olduğunu hayal et. Güneşli, güzel bir yer. Denizin kokusunu bol bol içine çekiyorsun. Çok güzel. Doya doya içine çek. Nasıl hissediyorsun?
İyiyim. İyiyim. Çok daha iyiyim. Of.
Bak çalıştı.
İçeride yaptıkların için teşekkür ederim. Gerçekten iyi geldi. Kendimi iyi hissettim.
İşe yaradığına sevindim.
Tamam o zaman.
Tamam.
Emre! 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 Ben sanırım sana söylemem gereken bir şey var. Yalan konusunda haklıydın. Keşke kendimi de seni de inandırabilecek bir sebebim olsaydı. Bu utancın izini de uzun zaman taşıyacağım zaten. Ama umarım bir gün beni affedebilirsin. Yani affetmesen bile belki biraz olsun yumuşar yüreğin. Bir şey söylemeyecek misin?
Ne dememi bekliyorsun? Hatanı kabul etmene sevindim.
Bu kadar mı?
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.